D C S, Desktop Color Separated dosya biçimi beş ayrı renge ait bilgileri içermektedir. Genellikle film çıkışları için kullanılır. Renkleri önceden ayrılmış D C S E P S biçiminde kaydedeceğiniz resmin C M Y K renk modunda olduğundan emin olun. Bu bilgiyi resmin penceresinin sol üstünde dosya adının yazdığı bölümde bulabilirsiniz. Eğer resim C M Y K modunda değilse Image menüsünden önce Mode, sonra da C M Y K Color seçeneğini tıklayarak dönüştürme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Kaydetme işlemi için File menüsünden Save As seçeneğini tıklayın. Şimdi de dosya ismini girip Format bölümünde Photoshop D C S bir sıfır biçimini seçin. D C S bir nokta sıfır format bölümünde resmin özelliklerini belirledikten sonra OK düğmesini tıklayarak resmi kaydedebilirsiniz.